Yani ben bu konuda biraz daha farklı düşünüyorum. O yüzden e, o konulara hiç girmeyelim. Bayram bayram birbirimizi üzmenin anlamı yok. Herkesin inancı kendine. Herkesin düşüncesi kendine. Burada esas olan birbirimizin düşüncelerine ve inançlarına ve inançsızlıklarına saygı göstermek. Bunu unutmayalım lütfen. Duyuyorsunuz değil mi? Herkesin inancı kendine. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Muhtemelen gündemi takip ediyorsanız Diamond Tema var. Diamond Tema'yı tanıyorsunuz. O da benim gibi Arnavut ama Arnavutluk Arnavut'u Türkiye'ye gelmiş. Orada doğmuş ailesiyle birlikte. Biraz bize benziyor ama biz Makedonya Arnavutuyuz. Eski Yugoslavya. Çocuğu linç ettiler ya. Bir programa katıldı. Yeraltı isimli bir YouTube kanalında. Şeriatı savunan bir vatandaşla bir yayın yaptı. Yayını izledim ben. Bilmiyorum sizi izlediniz mi? Orada tane tane anlattı Diamond. Tane tane. Tek tek anlattı.
Peki, peygamberinin altı yaşında bir kızla evlendiğine inanıyor musun? Sahih hadis.
Yani bugünkü algımız gibi birileri evlendi diye e, bir ilişki yaşayacaklar.
dokuz yaşında ilişkiye girmiş.
Ya arkadaşlar, siz iyi misiniz?
Ama birilerinin zoruna gitmiş ve çocuğu şikayet etmişler. Hakkında soruşturma açmışlar. Neymiş? Toplum değerlerine bilmem ne falan filan. Hatta tam okuyayım ben de. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Diamond'ın şurada olması lazım. Evet. Çocuk çok şahane anlatmış ya. Ya yayında söylediklerini o karşısında biri vardı. Onun anlattıklarına karşı bir takım argümanlar geliştiriyor ki çok sağlam ay- ayakları yere basan söylemler. Karşısındaki de buna tepki veremedi, karşılık veremedi. Veremeyince hakkında neler neler, ne hakaretler, ne tehditler. E kardeşim, Diamond'ı haklı çıkardınız. Sizi eleştirenleri böyle yaparak, böyle tepki vererek haklı çıkardınız. Demiş ki Diamond. Şöyle size de göstereyim ya Diamond'ın paylaşımlarını. Diyor ki şeriat devletinde olsak bu programdan sonra kelle gitmişti demiş Diamond. Ne kadar haklı olduğumu görebilirsiniz. Şeriat gelmediği halde şeriatçı kafalı kafadakiler ölmem için yedi yirmi dört dua ediyor. E kardeşim nasıl Müslümansınız siz ya? Nasıl ya geçin Müslümanlığı falan. Nasıl insansınız arkadaş? İnsan olabilmek çok önemli. Her yayında söylediğim bir şey var. İnsan insan. Müslümanlık hoşgörü dini, dini diyorsunuz ama yapılan eleştirilere de tepki veriyorsunuz. Cevabı veremeyince ne oldu kızım? Gel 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 buraya gel. Kedim kedim gelmek istiyor. Gel kızım gel. Gel. Gel hadi. Gel. Gel. Tamam gel gel gel. Gel seninle ilgilenmem gerekiyor. Böyle. Bak diyor ki Diamond Tema, cevap veremeyince şiddet yolları arayan hoşgörü timsalleri örgütlenmeye başlamışlar bile. Bildiğimin çeyreğini konuşmadığım halde adamlar yok etmenin hayallerini kuruyor. Bir de sansür, sansürsüz konuşabilsek demek ki Engizisyon mahkemesi kuracaklar. Sonuna kadar ne, ne oldu kızım, ne oldu? Heh, ne, ne oldu, ne istiyorsun? Ne istiyorsun kızım? E, koydum mama sana. Suyunu da tazeledim.
Tamam, ne istiyorsun söyle. Söyle ne istiyorsun? Ha? Hadi. Tamam hadi, hadi git o zaman hadi. Hadi, hadi git. Toz ol. Toz ol. Neyse. Diamond'ın paylaşımları bunlar. Ulan asıl mağdur olması gereken benken nasıl oluyor da bana yürütülen operasyondan şeriatçılar mağduriyet kasabiliyor? Saldıran sizsiniz, hapse attırmak, öldürmek isteyen, iftira atan sizsiniz ama zalim biziz, öyle mi? <laughs> Yani hakikaten na- nasıl bir şey bu arkadaşlar ya? Her türlü hakareti, her türlü küfrü, her türlü tehdit ediyorlar. Aynı şeyi biz de röportajlarda yaşıyoruz, görüyorsunuz. Röportaj yapıyoruz. Röportajda vatandaşın biri giriyor.
Abi salak salak konuşma ya. Ben burada abi bak.
Bir dakika sen ne diyorsun? Bir dakika hakaret etme, terbiyesizlik yapma.
Hakar, hakaret yok. Salak salak konuşma.
Sana sensin salak.
Ya Türk giremiyor diyorsun.
Salak sensin.
Ben burada ben burada Türkiye ya ben burada Türkiye'ye ya güzel kardeşim, güzel kardeşim.
Terbiyesizlik yapma. Sana sana bilgi veriyorum. Oraya Rusların dışında kimseyi sokmuyorlar. Sen bana salak diyorsun. Ne münasebet?
Ben burada Türkiye'nin yapılan yatırımlarını, fabrikalarından bahsediyorum.
Terbiyesiz olma. E tamam, tamam.
Sen yok Türk giremiyor.
Niye hakaret ediyorsun bana?
Ben ben niye ben niye hakaret edeceğim sana?
Sen misin salak? Ben sana salak diyor muyum? Salak diyorsun bana ya.
Salak salak konuşma dedim.
E tamam.
Ben sana salak mısın dedim.
Salak salak konuşan adam salaktır demek ki.
Ben sana salak mı?
Ben sana geri zekalısın diyor muyum? Ben sana geri zekalısın diyor muyum?
Ya abicim bu bu bir dinler misin beni?
Ben sana akkoyun diyor muyum? Fabrika yatıldı, yapıldı mı, satıldı mı? Cumhuriyet'in bütün fabrikaları satıldı ya.
Abicim.
Sen nerede uyuyorsun?
Ulan Toku ben mi ürettim ulan?
Ulan bak sen ne terbiyesiz adamsın ya.
Ee burada ne?
Ulan ulan.
İya iya siyah falan.
Sen ne terbiyesiz adamsın ya.
Ya bırak be ya.
Sen ne terbiyesiz adamsın.
Ya siz hakikaten sen kimsin kardeşim? Bir dakika çekin şöyle. Hayır bir saniye ya bir dakika bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ne yapıyorsun sen? Sen kimi itiyorsun ya?
Bir dakika ya bir dakika.
Sen kimi itiyorsun?
Ya siz batın.
Kimi itiyorsun sen?
O ana kadar, o vatandaş gelene kadar röportaj gayet sakin, sessiz, sakin sakin ilerliyor. İlerlerken vatandaşın biri giriyor, diyor ki
Sen burada halkı gal galyana getiriyorsun ya.
Galeyana gelen var mı? Var mı galeyan? Sen kendi kendine galeyan geldin.
Ee ne söyleyeceksin?
Terbiyesize bak ya.
siz diyor ortalığı karıştırıyorsunuz. Bağırıyor bir de, bağıra bağıra giriyor. İşte bilmem ne yapıyorsunuz, bilmem ne oluyor. Sizin yüzünüzden insanlar birbirine düşüyor diyor. Fakat o, o gelmeden önceye kadar herhangi bir birbirine düşen, herhangi kavga eden, herhangi bir tartışma, tartışma tartışan yok. O giriyor, ortalığı karıştırıyor. Sonra da diyor ki işte siz karıştırıyorsunuz diyor ortalığı. Nasıl? Hakikaten tıpkı Diamond'ın dediği gibi ya. İnanılmaz bir şey ya. Şaka gibiler vallahi yani. Of of of. Ne diyeyim bilmiyorum ya.